Merhaba arkadaşlar. Bölme bölünebilmeye devam ediyoruz. İlk sorumuz, iki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde bölüm 12 kalan 8'dir. Bölünen, bölen ve bölüm toplamı 189 olduğuna göre bölen sayı kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir bölme işlemimizi yapalım. Şimdi bir sayı bir sayıya bölünüyor. Ben buna A ve B diyeyim. Bölüm 12'ymiş. Kalan neymiş arkadaşlar? 8. Benden ne diyor? Bölünen, bölen ve bölüm toplamı 189 olduğuna göre bölen sayı kaçtır? Yani şurayı soruyor bana arkadaşlar. Şimdi hemen neyi biliyorum ben? A eşittir 12B artı 8. Bir de bana neyi vermiş? Bölen, bölünen ve bölüm toplamının 189 olduğunu söylemiş. Bölünen artı bölen artı bölüm kaçmış? 189'muş arkadaşlar. Şimdi ben şu 12'yi bir karşıya atsam şöyle ne olur? A artı B'yi ne bulurum? 189 eksi 12'den 177 olarak bulurum arkadaşlar. Ve daha sonra şu A gördüğüm yere şunu yazarsam A'yı bulmuştum zaten. 12B artı B artı 8 eşittir kaç arkadaşlar? 177. Daha sonra şu 8'i karşıya atalım. Eksi olarak geçecek. 13B eşittir 177 eksi 8'den 13B eşittir kaç oluyor? 169 oluyor arkadaşlar. Ve her tarafı da ben 13'e böldüğümde B'yi 13 olarak bulurum. Benden zaten B'yi istemişti. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. İki sayının farkı 48'dir. Büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde bölüm 5 kalan 4 oluyor. Buna göre küçük sayı kaçtır? Şimdi bölme işlemimizi hemen çizelim arkadaşlar. Büyük sayımız küçük sayımıza bölündüğünde bölüm 5 kalan da 4 oluyormuş. Buna göre küçük sayı kaçtır? Yani yine bana B'yi soruyor az önce olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar ne demiş bana? Büyük sayı ile küçük sayı arasındaki fark 48'miş. A B'den o zaman 48 fazla. Bir de biz neyi biliyoruz? A'yı nasıl buluyorduk? 5B artı 4 olarak buluyorum. Daha sonra arkadaşlar şunu ben şurada yerine yazsam. 5B eksi B artı 4 eşittir 48. Şöyle hadi kısa uzatalım biraz. Herkes görsün. 5B'den 4B çıkıyor. Ne kaldı? 4B eşittir 48 eksi 4. 4B eşittir 44. Buradan da arkadaşlar her tarafı 4'e böldüğümde B'yi 11 olarak bulurum. Cevabım A şıkkıdır.
Bir K sayısı X'e bölündüğünde, hemen şöyle bölme işlemimizi yapalım. K sayısı X'e bölündüğünde bölüm 3, kalan X eksi 2'dir. X eksi 2'dir. Buna göre X'in eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben ne biliyorum arkadaşlar? K eşittir 3x artı x eksi 2. Buradan da K'yı ne olarak bulurum? 3x, x daha 4x eksi 2. X'i yalnız bırakacağım. Eksi 2'yi karşıya atıyorum. Artı olarak geçiyor. K artı 2 eşittir 4x. Buradan da arkadaşlar her tarafı ben 4'e bölsem ne olur? X eşittir K artı 2 bölü 4. Cevabımıza bakalım. A şıkkıdır arkadaşlar. 32 milyon 323 bin 232 sayısı 8 basamaklı bir tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi tam sayıdır? Şimdi arkadaşlar ne demek istiyor burada? A sayısından ben 1'i çıkarıp 2'ye böldüğümde tam sayı elde edebiliyor muyum? Bana tam sayı istiyor. Bunu soruyor bana arkadaşlar. Ben şu sayıdan 1'i çıkardığım zaman şurası ne olacak arkadaşlar? Son rakamı 1 olacak. Bu sayının da 2'ye bölünebilmesi için, yani tam sayı elde edebilmem için son rakamın çift bir sayı olması gerekiyor. Tek bir sayı olduğundan dolayı buranın bölümü arkadaşlar çift değil, yani tek de değil, yani bir tam sayı olmayacaktır. Küsuratlı bir sayı olacaktır. A şıkkını eliyorum. Şimdi bu sayıdan ben bu sefer 4'ü çıkardığımda 32'den 4 çıktığında şurası ne olacak arkadaşlar? 28 olacak. 28. Bu sayının 5'e bölümünden arkadaşlar tam sayı çıkabilmesi için son rakamın ne olması gerekiyor? 0 veya 5 olması gerekiyor. Bu yüzden bu sayıyı 5'e böldüğümde yine tam sayıya ulaşamıyorum. Küsuratlı bir sayı olacak. Şimdi şuraya bakalım. Şuraya bir karalayayım, kafamız karışmasın. Ben buradan eksi 2 dediğim zaman şurası ne olacak arkadaşlar? 0 olacaktır. A sayısından ikisini 2 çıkardığımda şurası 0 olacak. Burayı 3'e böleceğim. 3'e bölünebilme kuralı neydi? Rakamlarının toplamı 3 ve katı olacaktı. Şimdi toplayalım. 5, 8, 10, 13, 15, 18. 3'ün katı mı? Evet, katı. O zaman bu sayı bölündüğünde A eksi 2 sayısı 3'e bölündüğünde bir tam sayı elde edebiliyorum. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır. Beşinci sorumuz biraz uzun bir soru arkadaşlar. Bir yandan okuyalım, bir yandan yapalım. Şöyle A sayısı ne diyor? B sayısının iki katına bölündüğünde, 2B'ye bölündüğünde bölüm C artı 1 kalan 4'tür.
Ne diyor? Aynı sayı. Yine arkadaşlar A sayısı bu sefer neye bölünüyor? C sayısının iki katına bölündüğünde, 2C'ye bölündüğünde bölüm B kalan neymiş? D. A, B, C, D pozitif tam sayılar olduğuna göre D sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar benim A sayım ne? Şurası için 2B çarpı C artı 1 artı 4'ten A eşittir 2CB artı 2B artı 4. A sayısını buradan buldum. Bir de şuraya bakalım. A sayısı için arkadaşlar 2C çarpı B artı D. Buradan da ben A'yı ne olarak bulurum arkadaşlar? 2CB artı D. Daha sonra şu A'ları birbirine eşitleyelim. İki tane A değerim var elimde. İlk önce şunu yazıyorum. 2CB artı 2B artı 4. Daha sonra şunu yazıyorum arkadaşlar, eşittir 2CB artı D. D'yi yalnız bırakmak için şunu karşıya atacağım. 2CB artı 2B artı 4 şu eksi olarak geçti. Eksi 2CB eşittir D. Bakın daha sonra şu artı 2CB var. Eksi 2CB var. Birbirini götürdü. Buradan da arkadaşlar ben D'yi ne olarak bulurum? 2B artı 4. Şimdi buraya kadar geldik. Buradan sonra ne yapacağız? Bakın şuradaki 2B'nin şuradan büyük olması gerekiyor değil mi? Buraya ben 2'ye 1 B'ye 1 verdiğim zaman arkadaşlar ne olur? 2 kere 1 2 olur. 4'ten büyük olmayacak. B'ye ben 2 versem yine bu sefer ne olacak? 2 kere 2 4. 4'e eşit olacak. B'ye o zaman ben en az 3 vermeliyim. 2 kere 3 6. 4'ten büyük bir sayı. O zaman ben B'ye 3 verdiğimde şurası ne olacak arkadaşlar? 6 artı 4'ten D'yi 10 olarak bulurum. Cevabım E şıkkıdır. Zaten buna minimum en az 3 verebiliyorum. Bundan yukarısını verdiğim zaman bakın rakam büyüyecektir. Sayı büyüyecektir. Benim verebileceğim burada tek sayı 10, E şıkkı. İki basamaklı KL sayısı hemen yazalım şöyle. M'ye bölündüğünde arkadaşlar M'ye bölündüğünde bölüm 17'ymiş. Kalan M eksi 3'müş. Buna göre KL artı 3 sayısı 18'e bölündüğünde bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben KL sayım için ne diyorum arkadaşlar? 17 çarpı M yani 17M artı M eksi 3'ten KL sayıma 18M eksi 3 diyorum. Ve bana neyi soruyor? KL sayısı 18'e, KL artı 3 sayısı 18'e bölündüğünde KL artı 3. Bakın KL'yi zaten buldum ben. Bunu şurada yerine yazsam ne olur?
18m eksi 3 artı 3. Ve bunun arkadaşlar birbirini götüründe elimde ne kalır? 18m kalır ve bu sayıyı 18'e böleceğim. Şudur yani arkadaşlar. Çok basit bir soru aslında. 18'ler birbirini götür. Elimde sadece m kalır. Cevabım E şıkkıdır. AB 5 3 basamaklı sayısı AB 2 basamaklı sayısına bölünüyor. Bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şuraya çizelim şöyle. AB5 sayısı kaça bölünüyor? AB'ye bölünüyor. Bana arkadaşlar şura ve şuranın toplamını söylüyor. İkisinin toplamı. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözümleme yaparak çözebiliriz. Yani 100A 10B artı 5 şeklinde çözebiliriz ama bakın daha kolay bir yolu var. Burada değer verebiliriz. AB, AB ikisi de aynı sayı zaten. Şimdi ben mesela AB'ye 20 desem, siz isterseniz 10 deyin, 30 deyin, hiç fark etmeyecektir. Sonuç aynı çıkacaktır. AB eşittir 20 desem mesela. Şurası ne olacak? 205 bölü 20'den arkadaşlar kaç kere var? 10 defa. 10 kere 20 200, kalan 5. Bunların ikisinin toplamını soruyor bana arkadaşlar. Cevabım 15, C şıkkıdır. Dediğim gibi siz AB'ye hangi değeri verseniz de sonuç aynı çıkacaktır. ABCD sayısı, hemen şöyle bir yandan yazalım. ABCD sayısı ABC sayısına bölündüğünde bölüm ile kalanın toplamı 18 olduğuna göre kalan kaçtır? Bölüm ile kalan, yani şurasıyla şurasının toplamı arkadaşlar kaçmış? 18'miş. Bana da şurayı soruyor. Şimdi arkadaşlar ABCD sayısını ABC'ye bölelim. Şimdi ABC'de ABC bir defa var. Bir kere ABC, ABC 0, 0, 0. D'yi olduğu gibi aşağı indiriyorum. Eğer son sayıda herhangi bir işlem yapmıyorsam şuraya bir tane 0 atıyordum hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar D artı 10'un kaç olduğunu biliyorum. 18 olduğunu biliyorum. Burada söylüyor bana bölüm ile kalanın toplamı 18. D'yi soruyor bana, kalanı soruyor. Şunu karşıya attığımda arkadaşlar D eşittir 18 eksi 10'dan D'yi 8 olarak bulurum. Cevabım E şıkkıdır. 6 basamaklı sayısı 2 basamaklı A0 sayısına bölündüğünde bölüm kaçtır? Şimdi sadece bölme işlemi yapacağız. Başka bir şey yok arkadaşlar. A, A, 0, A sayısını kaça bölüyoruz? 2 basamaklı A0 sayısına bölüyoruz. Şimdi A0'da şöyle göstereyim. Bir defa bir kere A0 A0. Şöyle çıkardığımız zaman 0 0 A'yı aşağı indiriyorum. Üzerinde herhangi bir işlem yapmıyorsam şuraya bir 0. Daha sonra diğer A'yı aşağı indirdim. A, A'da A0 bir defa var. Bir kere A0 A0 Ne kaldı arkadaşlar? 0 A. Daha sonra şu 0'ı aşağı indiriyorum. Bir defa var. Bir kere A0 A0 0 0 A'yı aşağı indirdim. Ve yine üzerinde herhangi bir işlem yapmıyorsam sayının şuraya bir 0 atıyorum. Bana ne soruyordu? Bölümü soruyordu arkadaşlar. Şurayı yani kaçmış? 10.110 cevabım E şıkkıdır. Son sorumuz arkadaşlar. Rakamlarının sayısal değerleri arasında 1 küçüktür K, o da eşittir L eksi 1 ilişkisi olan 3 basamaklı LLK sayılardan kaç tanesi için LLK bölü K oranı bir tam sayıdır? Şimdi arkadaşlar 1'in K'dan küçük olduğunu söylüyor. O zaman ben K'ya minimum en az kaç verebilirim? 2. Şu tarafta da arkadaşlar K'nın L eksi 1'e eşit olduğunu söylüyor. O zaman K L eksi 1'e eşitse L'nin de buradan 3 olması gerekiyor. Şimdi 3'ten başlayarak şurada değer vereceğim arkadaşlar. Bakın ben K gördüğüm yere L eksi 1 yazabiliyorum. İlk önce o öyle değil mi? K gördüğüm yere. Yani şudur arkadaşlar. L, K gördüğüm yere L eksi 1 bölü şurada da direkt L eksi 1 yazabiliyorum. Ve ben L için ilk olarak kaçtan başlayacağım dedim? 3'ten başlayacağım dedim. Yani arkadaşlar 333 eksi 1 bölü 3 eksi 1. Bu neydi arkadaşlar? Ben L'ye 3 verdiğim durumda. Şurada arkadaşlar 3'ten sonra devam edeceğiz. Ne oldu o zaman? 332 bölü 2'den burası bir tam sayı mıdır? Evet, tam sayıdır. Burası ne çıkacak arkadaşlar? 166. Demek ki ben L'ye 3 verebiliyorum. Arkadaşlar L'ye ben 4 verdiğimde ne olacak o zaman? Şuradan yapalım. 444 eksi 1 aşağısı da 4 eksi 1'den 443 bölü 3'ten tam sayı çıkıyor mu? Çıkmıyor. 4, 12, 15, özür dilerim 4, 8, 11. 11 bölü 3 çıkmıyor. 3'ün bir katı olması lazım arkadaşlar. Demek ki ben L için 4 veremiyorum. Ben bir de 5 ile devam edelim. L'ye 5 verdiğimde 555 eksi 1 5 eksi 1. Buradan da arkadaşlar 554 bölü 4. Bu bir tam sayı yapıyor mu? 4'e bölünebilme kuralı neydi? Birler ve onlar basamağı son iki hanesi 0 veya 4'ün katı olacaktı. Yani şurası 4'ün bir katı olmadığı için arkadaşlar 4'e tam olarak bölünmüyor. O zaman ben L'ye de 5 veremiyorum. L'ye ben bu sefer 6 verdiğimde arkadaşlar 666 eksi 1 ve 6 eksi 1'den arkadaşlar ne oldu? 665 bölü 5. 5'e bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Son basamağı 0 veya 5 olacaktı. Bu da arkadaşlar L sayısına 6 verdiğimde tam olarak bölünüyor. 6'yı da alabiliyorum. Peki ben L için 7 dediğimde, biraz uzun bir soru. 777 eksi 1 bölü 7 eksi 1'den 776 bölü 6. Şimdi 6 ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Rakamlarının toplamı 2 ve 3'e tam olarak bölünebiliyorsa 6'ya da bölünebiliyordu. Şimdi toplayalım. 7, 14, 20. 20 2'ye tam olarak bölünüyor ama 3'e tam olarak bölünmüyor. O zaman bu sayı arkadaşlar L'ye ben 7 de veremiyorum. L'ye ben arkadaşlar 8 verdiğimde 888 eksi 1 ve 8 eksi 1 ne oldu? 887 bölü 7. Buraya da böldüğümüzde arkadaşlar kaç çıkıyor? 126.7 gibi bir şey çıkıyor. Demek ki ben L'ye 8 de veremiyorum. L'ye son olarak 9 verdiğimde 999 eksi 1 9 eksi 1'den ne oldu? 998 bölü 8 arkadaşlar. 8'e bölünebilme kuralı neydi? Sonuç basamağı 8'in katı olacaktı veya 3'ü de 0 olacaktı. Arkadaşlar bu 9, 18, 26. 8'in bir katı değil. O zaman ben 9 da veremiyorum. L'ye verebileceğim değerler nelerdir? 3 ve 6'dır. Yani 2'dir. 3 ve 6 verdiğimde bu bölümlerden tam sayı elde edebiliyorum. Yani 2 tane arkadaşlar. Cevabım B şıkkı.